Network'te tabii ki etkin bir şekilde insan yönetimi yaptığınız için, etkin bir şekilde insan yönetimi yaptığınız için problem çözmek çok önemli bir kavram. Çünkü insanın olduğu yerde tabii ki problem bitmez. Neden? Çünkü işin içerisine farklı bakış açıları giriyor, farklı anlayışlar giriyor, farklı algılar giriyor. Herkesin algısına göre bir üretim yapmanız, herkesin algısına göre davranmanız için zaten bu eğitimleri yapıyoruz. Bununla birlikte ne kadar isteseniz de herkesin gönlünü yapmanız mümkün değil. Bu yüzden işin en başında problemlere karşı bir önlem olsun diye zaten kurallarını sizin koyduğunuz bir sistem uygulamanızı öngörüyoruz. Problemler çıkmasın, problemler daha az olsun diye. Neden? Çünkü belirli ilkelerle, belirli değerlerle ve belirli kavramlarla işinizi yaptığınızda otomatik olarak problemlerinizle bir azalma yaşayacaksınız. Çünkü kuralları siz koyuyorsunuz. Kuralların dışında davrananlar olduğu zaman otomatik olarak onların kendisinin bir problem çıkardığı ortaya çıkacak ve problem size bile gelmeden kendiliğinden ortadan kaybolacaktır. Ya da size geldiğinde siz de biz zaten şu kuralımıza uygun davranmamışsınız dediğiniz zaman otomatik olarak bu problemin çözümü kişinin kendisinde kalacaktır. Ama gel gelelim sizin muhatap olduğunuz ve tamamen size yansıtılan problemlere sizin bakış açınız nasıl olacak? Değerlendirmelerinizi yaparken mümkün olduğunca kendiniz olmamanızı öneriyoruz işin en başında. Yani işte kim yapmış, kim demiş, neden? Zaten bu kimlerle yola çıktığınız zaman otomatik olarak iş bir problem çözme e, durumundan dışarı çıkıyor. Otomatik olarak bir dedikodu e, bölümüne geçmiş oluyorsunuz. Yani problemin e, problemin içeriğinden uzaklaşmış oluyorsunuz. Kim yapmış, neden öyle demiş, o kim ki, şöyle mi ki, böyle mi ki, o ne demiş, ötekisi ne demiş gibi bir olaya girdiğiniz zaman otomatik olarak ne yapmış oluyorsunuz? Problemi dedikoduya çevirmiş oluyorsunuz. Burada hatayı bulmak, hatayı anlamak adına hareket etmelisiniz. Hata nerede?
Hata nerede? Hatanın e, bir kişiye ait olmasından ziyade, hani bir laf vardır derler ya, e, büyük insanlar fikirleri tartışır diye. E, niyetleri sorgulamak, işte o kötü niyetliydi de o kıskançtı, işte o zaten biraz fesattır gibi bir algıda zaten olamayacaksınız. Çünkü huy kalıplarını gördünüz. Huy kalıplarında fesatlık gibi bir algı, e, huy kalıbı yok. E, ya da e, kıskançlık gibi bir huy kalıbı yok. Bunlar sonuç kısmı. E, dolayısıyla dolayısıyla sizin tamamen olmanız gereken fikir yapısı, e, bulunmanız gereken hal ya da duyguyu nasıl çözebilirim, nasıl, nasıl kavramını oturtmanız gerekiyor. Zaten şöyle de bir durum var. Kendi kendinize e, herhangi bir problem yaşadığınızda da bu geçerli. Ekiple birlikte bu problemi yaşadığınızda da bu geçerlidir. Neden böyle oldu, neden böyle oldu, neden böyle oldu diye sorduğunuz zaman ya da kim yapmış bunu diye sorduğunuz zaman bir suç ve bir suçlu arayışına girmiş olursunuz. Beyin de böyle çalışıyor zaten. Ben bunu niye yapamadım, neden yapamadım ben bunu, ben bunu neden yapamıyorum ki şeklinde kendi problemlerinize bile yaklaştığınızda otomatik olarak kendinizi bir suçlu gibi ya da e, beceriksiz gibi ya da duygusal olarak kötü hissetmenizi sağlayacak bir takım şeyler yaşarsınız. Neden sorusu sıkıntılı bir sorudur. Çünkü bahaneleri, e, doğru olmayan e, bir takım sebepleri ve suçlayıcı bir dille konuşmayı gerektiren bir soru. Neden? Neden böyle oldu? Neden böyle yaptın? Şeklinde sorduğunuz zaman. Ama siz bir lider olarak nasıl başarılı olabilirim? Nasıl bunu çözebilirim? Nasıl daha verimli olabilirim? Bak, soruyu bile duyduğunuz zaman ne oluyor? Bir anda beyniniz farklı çalışmaya başlıyor. Nasıl sorusunun sihri burada. Problem çözmekle ilgili birçok şey anlatılabilir. Teknikleri var. İşte SMART tekniği var. Fikir jimnastiği tekniği var. Başka başka teknikler var. Efendim beyin fırtınası tekniği var. Yani bütün bu tekniklerin detayları ve e, kavramlarıyla sizi yormak istemediğim için en kısa, en basit, en yalın haliyle sadece ve sadece nasıl sorgulamanızı istiyorum. Nasıl çözebilirim? Nasıl başarılı olabilirim? Liderimin hedefini tutturmasına nasıl yardımcı olabilirim? Nasıl, nasıl para kazandırabilirim? Bakın bu soruları sorduğunuzda Şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Ya kendinize göre, hatta e, bunu bir çalışma olarak başlatalım bu bugün. Nasıl daha başarılı olabilirim sorusuna on tane birbirinden farklı cevap yazın. Bakın on tane. Yani birinci soruda işte çalışma saatimi artırabilirim. İkinci soruda, ikinci cevapta e, çalışma kişilerimi artırabilirim. Üçüncü cevapta e, görüştüğüm kişi sayısını artırabilirim. Dördüncü cevap, yani bu şekilde birbirinden farklı on tane cevap yazın. Size garanti veriyorum, onuncu cevaba gelmeden, uygulamaya başladığınızda onuncu cevaba gelmeden istediğiniz sonuca ulaşmış olursunuz. Çünkü çözüm üretmek demek alternatif çözümler, alternatif cevaplar vermek demektir. Çözüm üretmek istiyorsanız nasıl sorusunu soracaksınız. Nasıl daha verimli çalışabiliriz? Peki bunu nasıl yapacağım hocam? Aşamaları bakın böyle. Aşamaları. Bir, önce problemi doğru anlamak lazım. Problem nedir? İşte dediler ki ürün patlak çıktı. Örnek. Ürün patlak çıktı. Vay efendim sallamıştır da ondan patlamıştır. E, efendim kargoda şöyle olmuştur, kargocu böyle yapmıştır. İşte şirkette paketlenirken eleman dikkat etmemiştir falan. Bunların bakın normalde e, yapılan şey bu. Bunların hiçbiri problemi çözer mi? Çözmez. Ürün patlak çıkmış. Burada yapacağın şey çok belli. Lider olarak yenisini şirketten talep edersin ya da yenisinin ona gönderilmesini sağlarsın ya da yenisini sen verirsin. Çözüm bu. Dolayısıyla e, problemi doğru ifade etmek, doğru anlamak çok önemli. Problem nedir? Bunu çok iyi anlayabilmeniz için problemi en doğru şekilde ifade etmelisiniz. Bu kişisel durumlarda da böyle. Efendim işte benim yan kolumdaki e, Cihangir, Cihangir e, şöyle şöyle yaptı da, böyle böyle oldu da, benim üyemi çaldı da, şu oldu da, bu oldu da. Bunlar yaşadığınız şeyler biliyorsunuz malum. Bunların e, efendim vay aslında Cihangir şöyledir de böyledir de şudur da budur da falan filan. Yani buna girmek bu problemi çözmüyor. Burada problem ne? Problem üyenin başka birisi tarafından üye yapılması. İşte annesi yapılmış, babası yapılmış falan filan. Bu problemi çözmek. Problem merci siz misiniz öncelikle?
Problem çözücü merci siz misiniz? Bu çok önemli. Bunu anlayabilmeniz için problemi doğru ifade etmeniz gerekiyor. Problemi doğru görmeniz gerekiyor. Bunu yaptık. Sonra problemin parçalarını bulacağız. Problemin parçaları kimler? Problemin parçalarını bulabilmek için parçalarını ayıracağız. Niye parçalarını ayırıyoruz? Çözüme nereden başlayacağımızı bilmek için. Belki de bu sizin çözmeniz gereken bir problem değil. Sizin çözmeniz gereken bir problem değilse uğraşmayın. Bakın burada son basamakta kişi bağımlılığı varsa diyor. Onun ne demek olduğunu ayrı, biraz sonra daha ayrıntılı anlatacağım. Parçaları çözdünüz. Problem nerede? Problem neyden kaynaklanıyor? Yanlış bir anlama mı var? Yanlış bir söylem mi var? Yoksa araya başka frekanslar mı karışmış? Yoksa yan, başka bir yanlışlar mı var? Bunu bilmek için problemin parçalarını ayırmak durumundayız. Çok doğru bir şekilde problem çözmek istiyorsanız ve özellikle iki kişi arasında olan, işte iki lideriniz arasında olan problemleri çok doğru bir şekilde çözmek istiyorsanız şöyle yapın. Önce her iki tarafı da dinleyin. Dinleyin. Anlatsın. Hiç bölmeyin. Anlatsın. Anlattıktan sonra, bütün hikayeyi dinledikten sonra soru sorun. Direkt olarak soru sorun. Ne için soru soruyorsunuz? Niyeti anlamak için. Ne için soru soruyorsunuz? Gerçekliği bulmak için. Ne için soru soruyorsunuz? Ölçüsünü, boyutunu anlamak için. Soru sorun. Mesela deyin ki, sana böyle yapıldığı zaman, sana böyle yapıldığı için sen ne yaptın? Böyle yaptığında karşı tarafın ne yapmasını bekliyorsun gibi sorular sorun. Sonra çözümü uygulayın. Çözüm. Çözmeyeceğiniz problem var mı? Evet var. O da şu. İki lider arasında seçim yapmak zorunda bırakan problemleri çözmeyin. Genelde bunlar dedikodulardır. Dedikodularla ilgili kesinlikle araya girmeyin.
Ve kesinlikle ve kesinlikle iki lideriniz arasındaki bir problemi e, birini seçerek çözmeyin. Bak bu çok önemli. Yani Ayşe ile Fatma arasındaki problemi Fatma'yı seçerek çözmeyin. Ya da Fatma'yı haklı bularak çözmeyin. Mümkünse ikisinin birbirini dinlemesi ve ikisi, ikisinin birbirini anlaması üzerine bir ortam kurun. Siz hakem de olabilirsiniz. Ama objektif bir hakem olmalısınız. Çünkü e, seçtiğiniz kişi daha sonraları, yani çok haklı bir nedenden dolayı seçmiş olsanız bile daha sonraları bunu bir taviz olarak kullanacaktır. Seçmediğiniz kişi de e, onu seçmediğiniz için hüsrana uğrayacak ve bunu takımı çökertmek için kullanacaktır. Dolayısıyla iki kişi arasında kaldığınız, iki lider arasında kaldığınız problemlerde isterseniz bir araya gelip bunu çözebiliriz. Ve bir araya şu koşullarda geleceğiz şeklinde bir araya gelin ve o problemi çözün. Ama çözecek olan taraf onlar olsun. Onlar ikisi. Yani onları siz uzlaştırabilirsiniz. Hani bu uzlaştırıcı kavramı var ya, onları uzlaştırabilirsiniz ama bence sen haklısın, ben de şu haklı, bence sen öyle yapmamalıydın gibi bildirimlerde bulunmayın. Çünkü lider yöneten taraftır. Yönetemiyorsanız, yönetemiyorsanız sizin liderliğiniz sorgulanmaya başlar. Dolayısıyla e, problemi çözemediğinizde iki tarafı da adil bir şekilde e, ortayı bulamadığınızda, iki taraf içinde e, ortayı bulamadığınızda burada bir çözümsüzlük süreci başlayacaktır ve sizin birini seçmeniz gerekebilir. Bu da sizin liderliğinizi sorgulattırır. Liderliğinizi sorgulatmak yerine, kendinizi masaya yatırmak yerine onların birbirine e, problemi çözmesine yönelik çözüm üretmesine, yani şunu söyleyebilirsin. Bunun yerine sen ne yapabilirsin? Onun yerine sen ne yapabilirsin? Bunu nasıl telafi edeceksin? Sen nasıl telafi edeceksin şeklinde onları helalleştirip gönderebilirsiniz. Bu daha kolay, daha uzlaştırıcı bir yöntem. Sorunu çözdükten sonra, çözümü uyguladıktan sonra kontrol edin. Bakın bakalım istediğiniz çözümler oluşmuş mu? Oluştuysa sıkıntı yok. Oluşmadıysa problemin ifadesinde problemin ana nedenlerini bulmanızda bir sıkıntı vardır. Tekrar problemin ana nedenlerine dönmeniz gerekiyor. Kişi bağımlılığına. Kişi bağımlılığı çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü arkadaşlarım, Bazı insanlar dertlerini severler. Problemlerini severler. Problem çıkarmayı severler. Çünkü asıl problem kendisidir. Kendisi bir problem olarak, kendini bir problem olarak algıladığı için bu kişiler genelde problem çıkarmakta çok ustadırlar. Fakat problemin çözümünde hiç ortada olmazlar. İşte bu kişilerin e, çözülmesi uzun zaman alacak. Yani sizin için uzun zaman alacak. Siz bir terapist değilsiniz. Siz bir yaşam koçu değilsiniz. Siz bir lidersiniz. Elbette ki koçluk yaptığınız, mentörlük yaptığınız insanlar olabilir. Ama <clears throat> ben hep şunu söylüyorum. Kendisine hayrı olmayanın başkasına bir hayrı dokunmaz. Hani etrafınızda böyle hastalıklarını seven insanlar vardır mesela, değil mi? Hastalıklarını. Hani ona dersin ki mesela bak şunu kullandığın zaman bu geçecek dersin. Ama o onu kullanmaz ya da tam senin söylediğin gibi kullanmıyordur ya. Sonra der ki işte senin ürününden ben bir fayda görmedim der sana. İşte asıl onun e, fayda görmemesinin sebebi fayda görmeyi istemediği içindir. Çünkü o problemini, o hastalığını seviyor o kişi. Onu anlattığı zaman işte bana böyle yaptılar, bana şöyle yaptılar e, dediği zaman bu e, probleminden, bu probleminden besleniyor. Çünkü o işte problemini anlattığında işte benim hakkımı yediler, bana şöyle yaptılar, işte ben şöyle kötü muamelelere maruz kaldım, şöyle kötü davranışlarla beni şöyle yaptılar, beni böyle yaptılar dediği zaman o kurban psikolojisinden faydalanıyor. Kurban psikolojisinden faydalandığı için de otomatik olarak kendisini daha çok kurban gibi göstermek onun daha çok işine yarıyor. Çünkü kurban gibi görüldüğünde insanlar ona acıyorlar ve yardım ediyorlar. Veyahut ilgi gösteriyorlar, saygı gösteriyorlar, sevgi gösteriyorlar. Aşırı bir ihtimam gösteriyorlar. Ah yazık, demek öyle mi yaptılar sana şeklinde bir ilgiyle yaklaştıkları için otomatik olarak bu kişiler problemi sürdürme eğiliminde oluyorlar ve çözüm gerektiğinde hiç ortada olmuyorlar. İşte bu e, tarz problemlere alışma tarzında problemlerinin çözülemeyeceğiyle ilgili kesin inançları olan, işte diyorsa ki mesela sen yapabiliyorsun ama ben yapamam, ben beceremem diyorsa ve şöyle diyebilirsin. Hani bu kişi bakalım bunu seviyor mu sevmiyor mu, bunu anlamak istiyorsun.
Kesinlikle beceremeyeceğini düşünmeni sağlayan şey ne? Kesinlikle çözülemeyeceğini düşünmeni sağlayan şey ne? Şimdi, gerçekten bu işi yapamayacağını nasıl anlıyorsun? Neye baktığında anlıyorsun? Bunu gerçekten yapamamanı sağlayacak olan şey ne diye sorduğunuz zaman o kişi eğer elle tutulur, gözle görülür bir cevap veriyorsa bu kişi gerçekten kendisini bir problem olarak görüyordur. Problem kendisiyledir ve o kişiyle siz bir şey başaramazsınız. Çünkü terapist değilsiniz, yaşam koçu değilsiniz, onun travmalarını iyileştiremezsiniz. Onların e, işte bana söylüyorlar mesela, hocam bir istese, bir şöyle yapsa, bir böyle yapsa hocam, acayip çevresi var hocam. Şöyle çevresi var, böyle çevresi var. Bir istese neler yapacak hocam. Ama istemiyor. Sen de enerjini ona harcıyorsun boşu boşuna. O kişi problemini seviyor. Problemini seviyorsa çözemezsin. Ama onun dışında bütün problemleri çözebilirsin. Nasılı nasıl yapabileceğini soracaksın. Nasıl yapabilirim? Nasıl başarılı olabilirim? Nasıl problemi çözebilirim? Öncelikle problemi doğru ifade etmek kaydıyla.